VAR'ı var edecek yapay zeka baba yiğitleri aranıyor. Süper Lig'in 2023-24 sezonu, geçmişte olduğu gibi bu yılda bol kavgalı, bol şaibeli, bol hakem kıyımlı, adaletsizliğin kol gezdiği, küfür ve hakaretlerin havada uçuştuğu bir sezon oldu. Türkiye'de bu yıl yeşil sahalarda yaşananlara şaşırdık mı? Tabii ki yine hayır. Hatta dünyadaki futbol severler bile şaşırmıyor artık bizim futboldaki çilemize. Bayern Münih Teknik Direktörü, Şampiyonlar Ligi yarı final son maçında, Real Madrid'e elenmelerine bahane ararken, bizim Süper Lig'deki Galatasaray örneğini dahi verdi. VAR'ın gerisini siz düşünün. UEFA'ya yazı yazalım ülkece bence. Diyelim ki, biz bu futbol işinde adaleti sağlayamıyoruz. Ne bana, ne sana, ne hocaya, hiç kimseye yaranamayan bir hakemsizlik sistemimiz var, bir de yapay zekasız yarı otomatik bir offside sistemimiz var, ayrıca bir de yabancı hakemlere yönettirdiğimiz varımız var. Biz bunlardan kurtulmak istiyoruz. Biz de diğer çağdaş ülkeler gibi futbol izlemekten keyif almak istiyoruz. Mahalle ligi gibi olan bu tarz bir ligden sıkıldık diyelim. Bunun için bize insansız hakem lazım. İnsansız hakem de ne demek? Mümkün mü böyle bir şey? Tabii ki mümkün. Hem de çok güzel olur. Duyguları olmayan, takım tutmayan, hastalanmayan, sakatlanmayan, hiç ama hiç yorulmayan bir hakem hem de. Nasıl mı? Tabii ki yapay zeka robot hakemle. Bizim ülke futbolunun geleceği için bu şart. Demem o ki, yapay zeka ile çalışan bir VAR yapmak için, ülkemizde baba yiğitler aranıyor. Bu işe kafa yoracak yazılımcılar aranıyor. Ülkemizde bu işi çözebilecek, futbolda bizi üst liglere çıkaracak sporsever yazılımcılar aranıyor. Ha bunu anlayacak bir federasyon var mı derseniz, işte o konuda şüphelerim var. Bir de buna inanacak taraftar zümresi. Çünkü taraftarlarımız robota bile, takım tutuyor, ona göre yazılım yüklemişler diyebilirler. Yapay zeka baba yiğitleri yola çıkarken, bunları da göz önüne almaları, baba yiğitliklerini korumak açısından önemli olacaktır. Ülkemizde yapay zekanın çözemeyeceği bir şey yok. Futbol sektörüne de el atsa iyi olur kanaatimce. Şaka bir yana, yapay zeka çözümlemelerinden, Avrupa'nın önde gelen kulüpleri faydalanmakta. Sporcuların performans takibi, sağlık fizik kondisyon takibi, rakip analizi. Hatta teknik direktöre maç dizilimi bile önerebilen sistemler kullanıyorlar. Bazı maçlarda dikkat edilirse, yedek kulübesinde yardımcıların elinde bir iPad, teknik direktörle analizleri bu iPad'ler üzerinden gerçekleştirip aksiyon alıyorlar. Bilişim sektörümüz kulüplere bu çözümlemeleri götürmeli artık. Bu vesileyle, Haziran ayında gerçekleştirilecek Avrupa Futbol Şampiyonası'nda, Türk Milli Futbol Takımı'na şimdiden başarılar dilerim. Keyifli seyirler.